Evet sevgili izleyenler, tekrar hoş geldiniz ekran başına. Yepyeni bir Spiritüel Sohbetler programında sizlerle olmaktan çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi Şahinur Dolgun Yürek hocamla beraberiz ve çok önemli konulara parmak basmaya niyetliyiz.
Çok şükür.
Doğru mudur hocam?
Doğru hocam.
Evet.
Merhabalar, hoş buldum. Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, iyi gördük sizi maşallah.
Çok şükür. Ben de sizi çok iyi gördüm hocam. Harika bir enerjiniz var. Yine muhteşemsiniz.
Aynayız hocam, aynayız.
Aynayız birbirimize çok şükür. Bu güzel enerjide yine buluştuk.
Çok şükür.
Gerçekten önemli konulara değinmeye niyet ederek geldik sevgili canlar.
Bakalım hangi hayatlara parmak basacağız, ışık tutacağız. Kimlerin idraki, düşünce alanı değişecek, değil mi? Bakış açısı, hayata bakış açısı.
Evet.
Aa bak buradan hiç düşünememiştim demek nasip olsun inşallah. Biz de rehber olalım diyoruz.
İnşallah, inşallah en güzel niyetlerimizle kimlerin farkındalık yaratabiliriz, öyle diyelim. Bakış açılarını değiştirebiliriz. Bir level daha yukarıya taşıyabiliriz.
İnşallah.
Kimlere katkı oluruz, bilgi oluruz, bilgiyi bir şekilde aktarırız. Güzellikler olsun diyelim.
Evet. Ve çok önemli bir gündem düşündük. Anne karnı kayıtları.
Evet, anne karnındaki kayıtlar.
Değil mi? Şimdi böyle deyince ekran başındakiler ne anladı bilmiyorum ama anne karnında çocuk müthiş kayıtlar alır.
Hamilelik dönemi.
Bambaşka bir frekanstan algılar, kaydeder, resmen kaydeder. Cihaz gibi değil mi hocam? Bilgisayar gibi, televizyon, telefondan çok daha üstün bir sistemle.
Cihaz gibi. Çok çok hocam yani.
Çok üstün bir sistemle.
Şimdi ruh varlığı anne karnına cenin düştü. Bu dünyaya gelmeyi kabul etti tabii ruhsal alemde. Anne karnına düştükten sonra annenin, babanın ve tüm ailenin çevredeki yaşanan her şeyi kaydediyor.
Evet.
Ama negatif kayıtları kaydettiğinde bu, çünkü benimseyerek kaydediyor ya, bu çocuk ceninken direkt ben de bunları yaşayacağım diye, ben yaşıyormuş gibi, yani benlik bilincine geçerek kaydediyor.
Evet.
Dolayısıyla hocam doğduktan sonra da aynı travmaları annesi yaşamıştı, çocukta tezahür ediyor. Baba yaşamıştı, yine çocukta tezahür ediyor. Ta ki ne zamana kadar işte seans almaya başladığında, kendini sorgulayıp bunları niye yaşıyorum diye seans almaya başladığında bir bakıyoruz, siz de çok karşılaşmışsınızdır hocam.
Çok.
7 kuşak dedelerinden mi, kendine mi ait, hamilelik döneminde mi falan diye sorguladığımızda anne karnında işte 4 aylıkken annesi bir şey yaşamış o 4 aylıkken, 3 aylıkken.
Evet.
Ay ay gidiyoruz bu arada anne karnı şifasına. Siz de çok yaşamışsınızdır.
Kesinlikle.
Anne karnındaki annenin yaşadığı, babanın yaşadığı olayı almış, benimsemiş, onu bilinçaltı açığa çıkarıyor.
Evet.
O enerjiyle, o kokuyla, kokuyu birleştiriyor. O enerjiyi birleştiriyor. Ondan sonra ona benzer bir olaya girdiğinde aynı kokuyu hissediyor. Bu sefer ne oluyor çocuk? Hani alerji kaydı da oluşuyor çocuklarda.
Kayıtlar işliyor.
Kayıtlar işliyor.
Misal.
Evet.
Yani bir işleyiş nedir?
Buyur hocam.
Alerji kaydı mesela. Aklına mı gelir insanın? Değil mi? Şimdi ekran başında ilk defa belki bizim sohbetlere denk gelenler diyordu ki Allah Allah, alerji kaydı da anneden mi gelir gibi bir soru işareti oluşabilir.
Çoğunluk anneden geliyor.
Demek ki anneler hamileyken, tabii burada babalara da çok iş düşüyor.
Çok.
Evde büyükler varsa, babaanneler, dedeler varsa çok iş düşüyor.
Her aile ferdine.
Anne ne olur anneler, o gencecik anneler hamile olduğunuzda daha dikkatli olun. Hangi ortama girdiniz? Neleri dinlediniz? Nelerle meşgulsünüz? Bazı anneler de yalnız ama bir şeylerle meşgul.
Tabii tabii izledikleri,
Hele şu telefonlar, <clears throat> bilgisayarlar, filmler, kitaplar kayıt oluşturuyor çocuğa.
evet hocam, izledikleri filmlere, seyrettikleri dizilere, haber programları. Ben haber programı seyretmeyin diyorum hamilelere.
Tabii tabii ben de evet.
İzlemeyin. Hele günümüzde izledikleri diziler sevgiyle ilgili olsun mesela.
Evet.
Sevgiyle, mutlulukla ilgili olsun. Böyle hani çok dram dolu diziler seyretmeyin. Çünkü çocuk yani komedi neşe geliştirir en azından.
Komedi izle daha iyi. Yani gülmenin yüksek bir frekansı vardır değil mi?
Aynen. Gülmenin frekansıyla hem içeriği şifalandırır hem üçüncü çakrayı çalıştırmış olur.
Evet. İçinde olumsuz kelime geçen şarkıları dinlemek hamile bir anne için ne kadar negatif bir kayıttır o bebek için.
O yüzden ben hiç önermiyorum. Danışanlarıma da söylüyorum. Kesinlikle yani naçizane fikrim diyorum. Önermiyorum. Beni bir hocan olarak görüyorsan ben hayır derim direkt.
Asla. Bir diyete gir, değil mi?
Evet.
Bir diyete gir.
Önce öneriyorum. Hocam siz olsanız ne yapardınız? Siz ne dersiniz oluyor. Ben diyorum kesinlikle drama sözlerine dikkat edin. Dram içeren şarkılar dinlemeyin. Haber programlarını dinlemeyin. Keyifli, neşeli, güldüren programlar dinleyin.
Evet, evet.
Gazetelerin haberlerinden uzak durun. Gazete bile okumayın diyorum.
Hatta eskiler şey de derdi hocam değil mi?
Neşeli mecmualar okuyun.
Hani kime bakarsan, kimle fazla görüşürsen çocuk ona benzer veya huyundan alır diye. Bak eskiler biliyordu hocam işi ya.
Şaman toplumdan geliyoruz. Atalarımız ne demişse sevgili canlar, atasözlerimiz cuk diye yerine oturuyor.
Vallahi.
Ben bu yüzden atasözlerimizi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Hepsi böyle şey öğreti dolu.
Ben kendimden bir örnek vereceğim. Hamileyken hocam, Kayınvalidem bana dedi ki televizyonda da Maymunlar Cenneti diye bir film oynuyordu.
Cehennemim hocam.
Olabilir.
Bir meşhurdu bir dönemde ondan Maymunlar Cehennemi.
Yani evet, çok yıl geçti üstünden.
Ay, hepimiz seyrettik.
Ne kadar eski olduğunu herkes anlayacak bu arada.
Bizim kuşak onu izledi. <laughs> Güzeldi. Bizim kuşak onu bir geçti.
<laughs> Onu izleyecektim ben. Dedi ki hayır dedi, izleme, çocuk maymun gibi olur, kıllı olur falan dedi.
Helal olsun teyzeme diyorum şu an.
İzletmedi. Evet, Allah razı olsun. Ne bilelim biz, her çıkanı biliyor, atalarımız biliyor.
Vallahi eski kuşak biliyor hocam, biliyor.
Bir başkası işte başka bir film seyrediyor. Seyrettiğinde çocuğun haber programı seyrediyor. Çalışmada çıktı bu arkadaşlar kendi seanslarımdan. Çocuğun şurasında böyle büyük bir ben var, göstermek gibi olmasın. Yok şimdi tabii burası gayet yerinde. Anne seyrettiği bir filmde Texas mı Amerika mı bir yerde, burası lekeli ama ben değil aslında annenin izlediği film. Diyor ki anne karnına gittik, anne hamile, orada çocuğun bu kısmında kıl var.
<laughs> Allah.
Annenin seyrettiği filmde.
Evet, anladım.
Ne yapıyorsun diyorum, bir film izliyorum diyor. Seansta, regresyonda.
İşte ama kayıtları da alıyor.
Ne var? Tabii. O kayıt nereden gelmiş diye tabii sorguluyoruz. Hangi atasından geldi, annenin hangi döneminden, hamileliğin hangi döneminden diye.
Tabii.
Sorgulayınca anne dedi ki hamilelik dönemimden, bilinçaltı gitti oraya. Ve izlediği filmde, aa şimdi buldum hocam dedi, izlediğim karakterde yüzünün burasında kıl var. Çocuk anne karnında hamileyken benim de yüzümün burasında leke olsun diye kaydediyor. Benimsiyor yani, sahipleniyor.
Ha, bu ilginç gelebilir bak hocam, değil mi? Hani ben de olsun diye kaydediyor falan.
Evet evet, tabii tabii tabii.
Bunlar ilginç gelebilir ama bu gerçek. Bakın hocam gerçek seansta yaşamış, bunu anlatıyor arkadaşlar.
Aynen. Ona 2 seans yaptık.
Bir de televizyon izlerken hani şey de değil hocam, kimi şimdi gençlerimiz diyecek ki hani orada televizyon çalışıyor ama ben izlemem işte. Eşim izliyor ama ben izlemem. O yetmiyor işte. Bilinçaltı kayıtta. Şu anda bakın ben şu ekranı görüyorum. Şahinur hocamı görüyorum. İnanın ki bilinçaltı burayı da görüyor, burayı da görüyor, oradaki muhabbeti de görüyor. Dışarıdakini de biliyor. Bilinçaltı hep kayıtta ve gerçekle hayali ayırt etmiyor. Hani sen film izledin ne olacak ki? Müzik dinledin ne olacak ki? Bir güzel o filmdeki acıyı işte gördüğünüz örneği yaşatıyor, yaşıyor.
Kesinlikle alıyor.
Yaşamanın yollarını arıyor, evrenden çekmeye çalışıyor. Hayalle gerçek ayrımı yok.
Yok, yok hocam.
Olumsuzluk ekini bilmiyor.
Bilinçaltı iyi kötüyü ayırt etmiyor. Her şeyi kaydediyor. Yani düşün, anne karnında kaydeden bilinçaltı şu anı hiç sessiz bile olsa, şimdi gençler, onu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim, anne karnına yine devam edeceğiz.
Olumsuzluk ekini bilmiyor. İşte.
Gençler televizyonu açıyor, müziği açıyorlar. Vuruyor kafayı yatıyor. Ne güzel, mis gibi.
Sanıyor ki dinlemiyor onu.
Görüntüler geçiyor ekrandan, laptopun, bilgisayarın ekranından. Müzikler geçiyor, o uyudu. Ben uyuyana kadar diyor.
Zihin uyudu ama, zihin uyudu.
Zihin uyudu tabii.
Beden uyudu, zihin uyudu.
Ben uyudum diyor, duymuyorum onu artık. Ama bilinçaltı sesini bile kıssa bilinçaltı görüntüyü kaydediyor.
Ya. Görüyor.
O kadar önemli arkadaşlar bilinçaltı.
Ruh gözü denen bir şey var yani.
Yani Düşünün, anne karnı hani yaşarken bilinçaltı böyle kaydediyorsa, anne karnında yaşayan bir can var, yaşayan bir ruh var. O kaydetmez mi? Buradan idrak edin. O yüzden eğer travmalarınız varsa, eğer bu yaşama sürekli aynı döngüdeyseniz, bu yaşamda, bu dönemde bulamıyorsanız mutlaka seans yaptırdığınız kişilere anne karnına gitmesini söyleyin.
Sürekli döngüler yaşanıyorsa.
Mutlaka tavsiye ediyorum.
Kimileri de maşallah seansta biliyorlar değil mi hocam? İşte annem bana hamileyken şey olmuş, şu olmuş ve işte babam ölmüş, babam askere gitmiş.
Çıkıyor.
Ben mesela bizim kuşakta çok görüyorum. İşte babam bilmem ne görevine gitmiş. Ayrılık yaşanmış.
Evet.
İşte bak bebeğe bir kayıt, ayrılık kaydı.
Kaybetme kaydı, ayrılık kaydı zaten ya baba askerdeyken ya dedeler savaştan geri dönmemiş ya.
Evet.
Dededen geliyor, atalardan geliyor.
Al işte çok büyük kayıplar bunlar ve ya torunlara kadar yansıyor.
Çok derin.
Yani ille de anneye de değil de bir sonraki kuşağa bile yansıyor.
Hocam kayıtlar 7 kuşakta, anne karnında edindiğimiz kayıtlar 7 kuşak eğer çözülemezse, şifalanmazsa 7 kuşak bu kayıtları taşıyor.
Tekrar ediyor. Evet.
İşte onun çocukları taşıyor, ondan bir sonraki taşıyor. O şekilde ama farkına vardı ruh varlığı. O kayıtlar temizlendi ya da o döngü bitti bir şekilde. Bir hani seans almadan, bazen seans almadan, farkında olmadan bir olaylar yaşayıp ders aldığında da bitiyor o döngü.
Tabii tabii. Yani bazı ruh şey için geliyor.
O döngü bittikten sonra
Bu konuları ben iyileştiririm. Burada bir kırılma yaşa. Hani 7 kuşak dedik ya.
evet evet.
Gerçekten 7 kuşak, 7 tane kuşak birbirinin taklidi gibi, şey gibi döngüsü döngüsü döngüsü. Her 7 kuşakta bir kırılma, yeni bir döngü başlıyor. Ama o 7 kuşağın içinde de şey gelebiliyor işte bizim gibi mesela. Hani şifalandırmaya gelmiş, çözülmeyi yaşatacak.
Evet.
Bir şeyleri ruhu fark ediyor. Bak burada bir terslik var, bak burada bir takılma var, bir döngü, kısır döngü var. Hepimiz mi bunu yaşıyor? Bazı aileler var ki bir sürü erkek evlen veya bir sürü kız evde kalıyor değil mi? Yani evlenmiyor, evliliği seçmiyor.
Evlenemiyorlar.
Evde kalmak değil o da. Evliliği seçmiyor. Hepsi mi bir ailenin yani? Demek ki çok geride bir dedede nenede belki 3 kuşak belki 5 kuşak önceden gelen kayıt var evlilikle yanlışlık arasında.
Genetik. Tabii tabii genetik kodlarla.
Hatta hocam ben bir şey vardı bir seansta çok değerli bir hocamız anlatmıştı. Danışanı geliyor. Kız 25 yaşında, danışanın kızı 25 yaşında ne bir erkek arkadaş edinmiş ne de evlenmeyi düşünüyor.
Aynen.
Şimdi anne duruma çok üzülüyor. 25'e kadar bir kere mi erkek arkadaşı olmaz diyor.
Yani.
Bir kere mi evliliğin lafını ettirmez? Ettirmiyor çocuk. Anne karnına gidiyorlar. Anne 3 aylık hamileyken baba komutan göreve gidiyor, uzağa gidiyor. Orada bebek erkeksiz, yani yalnızlık kaydı alıyor.
Ya.
Kadın yalnızdır kaydı alıyor. Şimdi her ruh başka türlü kayıt alır arkadaşlar. Şimdi ekran başındakiler
Kimi kaybetme kaydı alıyor, kimi kadın yalnızdır kaydı alıyor.
işte orada bir kayıp var değil mi? Kadın yalnızdır kaydı var. Ya, yalnız da çok başarılı bir anne. Ona da öyle geliyor.
Yani böyleyken de başarılıyım diyor.
Kız çalışıyor. Ha, kız çalışıyor bir de. Hani kimseye ihtiyacı yok. Aynı o anne gibi.
Evet.
O giden komutan babaya ihtiyacı yok. Tamam, arada görüşüyorlar, ediyorlar. Kadın başarılı bir iş kadını. Böyle bir kayıt çıkıyor. İşte bu, al sana.
İşte her ruh varlığı farklı farklı kayıt oluyor hocam. Kimisi de Evlilik zarar verir diyor, zararlı diye çıkıyor.
Tabii. Aynen. Evlenirsem ayrılırım.
Evlilik mutlu, evlenirsem ayrılırım. Ayrılmış çünkü atalardan.
Evet.
Ondan sonra evlilik aşk öldürür diye bir son birkaç yılın, son bu yüzyılın kodlamasıydı.
Evet. Yanlış bir slogan.
Evlenirsem aşık çok seviyor. Evlenirsem aşkımı kaybedeceğim kaydı var.
O değeri kaybeder korkusu.
O mutluluğu şeyi kaybederim korkusu var.
Evet.
Bunun için evlenmiyorlar, birlikte yaşamayı seçiyorlar. Halbuki böyle bir kayıt yok. Artık ortak bilinç havuzundan da defalarca temizlendi. Öyle bir şey yok ama kodlanmış bir şekilde o kayıtlar kodlanmış. Yani anne karnında kodlanan bütün kayıtlar 7 yaşından sonra da evet yaşadığımız her şey kaydediliyor ama anne karnındaki kodlamalar direkt ben yapıyorum.
Hepsi hepsi. Ben o bebek.
O kayıt bana ait diyor. Bebek benimsiyorek alıyor.
Direkt bağdan aktarıyor işte. Nasıl kanını, suyunu, vitaminini aktarıyorsa şuradaki kaydı da şu gördüğünün, değil mi?
Göbek kordon bağıyla.
Aldığının hepsinin kaydı, duyduğunun kaydını da aktarıyor.
Aynen öyle. Gördüğü, duyduğu her şeyi kaybetti.
Bir de hocam benim bir seansımda çıkmıştı, inanır mısınız? Kız bir türlü evlenemiyor, evlenemiyor. İnanır mısınız ne çıktı? Evlenirsem eşim ölür.
İşte.
Anne çok mutlu ve aşıkmış. Baba ölmüş, kız küçükken ölmüş.
Babayı.
Evlenirsem benim de eşim ölür. Ben de annem gibi hani eşimi kaybedip mutsuz olurum kaydı çıktı çocukta.
Ya
Genç kız bu yani, evlenmemiş.
bir de şey diyecek, eşi ölse ben sebep oldum. Ben evlenmeseydim ölmeyecekti diyecek.
Tabii tabii o suçluluk duygusuna da girer ruh.
O suçluluk duygusuna girecek.
Ha, evlenmese ölmeyecekti gibi. Yani ruhlar alem başka çalışıyor.
Çok çok farklı.
Bilinçaltı farklı, farklı, çok farklı.
Peki hocam, bizi izleyenlere söyleyelim, bunun çözümü yok mu?
Olmaz mı?
Var.
<laughs> Biz ne için buradayız?
Bunun çözümü de var tabii ki. Birçok yöntem var arkadaşlar. Şifacılık, şifalandırmayla, yani bu tür konuları ve yüzlerce binlerce konuyu şifalandırmak için, iyileştirmek için hocam da biliyor zaten. Kendinize en uygun terapi tekniğini ruhunuz seçtiğinde şifalandırmaktan hani geri kalmayın, gidin, korkmayın. Bununla ilgili psikiyatriye gidebilirsiniz, bilinçaltı terapistlerine gidebilirsiniz, Reiki, yöntem çok.
Yöntem çok.
254.000 kanal vardı. Düşünün yani daha yükseldi.
Yani gönlüne ne yakınsa seç, değil mi hocam?
Gönlüne ne yakınsa illaki bunu şifalandırın ama tek seansta bırakmayın. Tek seansta kalmasın.
Kesinlikle.
Çünkü konu konu, her konu bir seans.
Evet.
Bir konuyu çalıştım ben.
Soğanın kabukları gibi mi hocam? Lahananın katları gibi mi?
Lahana gibi, evet evet lahana gibi böyle.
Kat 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 kat.
Bir kaydı temizliyorsun, başka bir kayıt çıkıyor. Bir kaydı temizliyorsun. Hani ben bir seans aldım, anne karnıma gitti. Bir aylıkken ben annem hamileyken şu kayıt çıkmıştı. Yine de hayatım düzelmedi. Ama o bir tek konuydu.
Yani koca duvardan bir tuğlayı söktük.
9 ay.
Bak daha tuğla dolu.
Tabii.
En iyisi ben şey diyorum ya, kendiniz öğrenin şifacılığı. Bayılıyorum ben bu.
Evet, eğitimini alın, öğrenin.
Aa, yol çok.
Kendi kendinize şifa yöntemi yapın.
Şifacı olamayacak insan yok, yapamayacak insan yok. Hiç yapamayan alır bir sarkacı sallar, alır bir reiki ellerinden şifa akar. Theta healing yapar.
Şimdi eskisi gibi enerjiler çok zayıf değil. Enerjiler çok yüksek. Yani hangi tekniği bilirlerse bilsinler, bilinçaltına ulaşmak çok da zor değil.
Oo. Evet.
Yeter ki idrak etsin, fark etsin.
Ve müthiş bir aydınlanma var.
İnanılmaz.
Olağanüstü bir aydınlanma.
O bilinçaltıyla bir araya geldiğinde, bir ve bütün olduğunda, o aydınlanmayı gördüğünüzde hepinize tavsiye ederim arkadaşlar.
Değil mi?
O şifayla mucize,
Mucizeler. Muhteşem anlar.
gözyaşları hem mutluluktan akıyor, hem sevinçten, hem kederden.
Bir de neredeydim diyor. Şimdiye kadar ben neredeydim ya?
Evet.
Buradan düşünemedim, buradan bakamadım.
İnanın.
Neden bu seansı ben 10 yıl önce almadım da bunları yaşadım?
Yani inanamıyorum diyor.
Gibiler önümüze geliyor.
Ben bunu yıllar önce unutmuştum diyor. Bazen rüya görmüştüm. Ben bunu rüya zannediyordum falan diyor. Çocukluk anılarını hatırlıyor mesela. Anne karnındaki anılarını belki rüya olarak görüyor. Çünkü bilinçaltı arada bir sinyal veriyor ya hocam.
Evet, evet.
Hani uykudayken 5-6 saniyelik zaman dilimlerinde ben bunu rüya zannetmiştim diyor.
Evet.
Aynı şey anne karnında edindiği kayıtlar olarak çıkıyor.
Rüya deyince hocam içime ne geldi şu an? Herhalde ekran başındakilerin bunu duymaya ihtiyacı var diye düşünüyorum. Konumuz rüyalar değil ama asla da rüya tabisi değilim ama şunu söylemeyi çok istedim. Rüya gördüğümüzde nasıl yorumlayayım, vay ne hissettimden önce bir kere rüya gördüğümüz için şükredelim. Rüya şifadır.
Şükürler olsun.
Hatta uykuya yatmamızın sebebi bile rüya görmektir.
Yani
Rüya şifadır. Bir kere o rüyayı gördüğün için her rüyada bir şeyler şifalanır. Her rüyada da işaret beklemeyin. İlle işaret değildir zaten. Ama şifadır. Rüya görebilen şükretsin. Rüya göremeyen insan delirmeye, çıldırmaya kadar gider arkadaşlar. Onun için kimse demesin ki ben rüya görmüyorum.
Allah muhafaza.
Hatırlamıyoruz. Hatta o görmüyorum diyenlerin uyurken seyredin kıpır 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 gözlerini oynatır. Milyonlarca rüya görür. Binlerce.
Daha derin rüyalar görüyor çünkü o yüzden hatırlamıyor.
Görür. Ha? Uykunun seviyelerinde yani dediğiniz gibi hocam en derinde gördüğü için hatırlamıyor filan. Yoksa görür. Görmeyen çıldırıyor zaten. Akıl hastalıklarıyla uğraşıyor.
Yani bir de ben de ekleyeyim hocamın rüya konusuna.
Rüya şifadır. Ekleyin hocam.
Rüyalarınızı herkese anlatmayın sevgili canlar. Sürekli sorgulamayın, vesveseye getirmeyin.
Sorgulamamak lazım.
Çeşmeyi açın, yüzünüzü yıkarken rüyanız o çeşmeyle birlikte aklınızdan aksın geçsin.
Evet.
Bu rüyanın hayrını görmeye seçiyorum deyin.
Amin.
Yorumlamak çok önemli çünkü biz rüya yorumlamıyoruz kesinlikle.
Güvendiğimiz kişiye anlatabiliriz değil mi hocam?
Yani en çok güvendiğimiz kişiye anlatabiliriz ama rüyayı görene değil yorana derler ya, hayra yormak çok çok önemli.
Çok önemli.
O yüzden herkese anlatmayın diyorum çünkü her önüne gelene anlatıyor.
Evet.
O yüzden hiç kimseye anlatmadan, evet, evet, evet hocam.
Anlatmamalı, anlatmamalı. Hatta hocam Efendimizin de bir hikayesi var bu konuda. Şey hani rüyayı diyor şerre yordun yani hayır olmayarak yorduğunda hadi git diyor bekle. Hani bir kişi yorduğu zaman izlediği zaman hadi git diyor bekle şimdi. Hani bu yorumu bekle, yaşayacaksın. O kadar önemli yani. Bunu hayatına çekmek istiyorsan yani.
Tabii, tabii. O da kodlama aslında. Rüyayı yorumlamak bir şekilde bilinçaltına kodlama. Peygamber Efendimizin
Hayra yorduğunda da nasıl seviniyor kişi ama değil mi? Hani biz güvenilir kişiyi anlatırken onu kastettik değil mi hocam?
çok. Evet, evet, evet.
Güvenilir kişi hayra yoracak. Ağzından bal damlayanlar vardır ya. Kötü bile bir şey yaşansa ya gel bunu iyiye yoralım.
Diyen karakter.
Sevgi dolu, sevgiyle yorumluyor.
Hani rüyada güveneceğiniz kişi o, neyse. Şimdi gelelim biz gene anne karnına.
Evet.
Bir de kürtajlar var değil mi hocam?
Evet, evet hocam.
Anne karnı deyince kürtaja dokunmadan gitmeyelim.
Şimdi burayı atlayamayız zaten sevgili canlar.
Atlanmaz.
Ruh varlığı bu dünyaya gelmeyi önce seçiyor. Ama bir bakıyor. Çeşitli sebeplerden, bunun sebebini biz bilmeyiz. Ama doğmayı, bu gezegene giriş yapmayı seçmeyebiliyor. O yüzden bir sebeple ya düşük yapıyor, gelemiyor, gelmekten vazgeçiyor. Kontratı, ahitnameyi iptal ediyor.
Evet.
Ya düşük yapıyor ya da aile büyüklerine ilham ediyor gelmek istemediğini. Bir şekilde bir şeyler bahane oluyor. İşte kavga, maddiyatı, şuydu buydu, herhangi bir konu. Bahane olduğunda kürtaj yapılıyor. Kürtaj yapıldığında ne oldu? Beden gitti.
Ruh baki.
Bir ruh var boşlukta, berzahta boşlukta kalmış bir ruh var.
Daimi.
Daimi. Ruh ölmüyor çünkü ruhun ölümü zaten söz konusu değil. Bir yıl, aylardır biz yayın yapıyoruz, artık bunu öğrendiniz. O yüzden <clears throat> beden ölüyor, ruh ölmüyor ve ruh berzahta boşlukta kalıyor arkadaşlar, Araf'ta.
Evet.
O ruhun koşulsuz sevgi kaynağına, ışığa gitmesi gerekiyor. Yaradan'ın sevgi alanına gitmesi gerekiyor. Ailede olumsuz olaylar yaşanıyor. Kürtaj yapılmış. Onu unuttuk. Bir kenarda duruyor. İşte kardeşler hayata tutunmakta zorlanıyor.
Kesinlikle.
Anne kürtaj yaptırıyor, vicdanen çok üzgün, çok rahatsız ama o bir kenarda kaldı. Hayatımızda baba, öyle aile büyükleri. Olumsuz şeyler yaşanıyor. Ne yapıyoruz? Bunu mutlaka şifalandırıyoruz. Kürtaj bebeklerini ailedeki yerini, değerini teslim ediyoruz.
Yerini, değerini.
Kalbimizdeki yerini, değerini teslim ediyoruz.
Kesinlikle. Çünkü onlar var, var.
Ondan sonra tabii ruh var.
Yaşayan çocuğun gibi onlar da var. Buradan da genç annelere bir mesaj verelim mi hocam? Şimdi hadi biz şimdi 50'lerin üstündeyiz filan da ne olur kürtaj için bir kere değil bin kere düşünün.
Verelim hocam.
Hatta kürtajı düşünmeyin.
Derin derin düşünün.
Bakın altını çiziyoruz. İki hoca bakın biz ki bu alanlarda çok büyük çalışmalar yapıyoruz. Kürtajı ne olur düşünmeyin.
Çok.
Telafisi yoksa hani derler ya ölümden öte köy mü var? İşte ölüm.
Yani
Kürtajı aklınıza dahi getirmeyin. Ne yöntemle korunacaksanız korunun. Oraları biz bilmiyoruz aile yapınızı. Çözüm bulun eğer çocuk dünyaya getirmek istemiyorsanız. Lütfen kürtaja yönelmeyin.
bazen de ne kadar aileler korunursa korunsun anne hamile kalıyor.
Yalvarıyorum bu konuda. İşte.
O gelecek. Bunu düşünün ya, bu kadar korunmaya rağmen.
Bundaki hayır var değil mi hocam?
Evet, bunda bir hayır var. O ruh varlığı buraya gelecek.
Boşuna gelmedi.
Belki de bozuk olan iş hayatınız, maddi durumunuz düzelecek.
Bereketiyle.
Bolluğuyla, bereketiyle gelecek. Ya bir şekilde bu gezegene gelip o aileye de, bu topluma da katkı koymak için geliyor ruh varlığı. Bir şekilde gelecek. Ne kadar zorlanırsa Zorlansın, korundu, korundu, yine de geldi. Gelmesi gerekiyordu.
Kesinlikle.
Ne olur bin kere düşünün. Yaptırmamak için kendinize bahaneler üretin.
Evet, evet, evet.
İnanın kürtaj seanslarında nelerle karşılaşıyoruz. Hocam da yapıyor, ben de yapıyorum.
Ağlatıyoruz ama ağlamak gerek orada.
Yani ağlanıyor, aydınlanıyoruz. Anneye ve babaya, babayla bütün bir aile yapıyoruz. Hocam da biliyor zaten.
Evet.
Ondan sonra o ruh aydınlığa gittiğinde orası da çözülmeler başlıyor.
Çözülmeler başlıyor artık. Para blokajları değişiyor.
Yani
İşine yoluna gitmeyen işler başlıyor çözülmeye, sıkıntılar aşılıyor.
hocam haberi olmayan kardeşler iyileşiyor kürtaj çalışmasında.
Tabii tabii.
Siz de biliyorsunuz. Şimdi evde başka yaşayan çocuklarınız var ama ya çok yaramaz ya işleri ters gidiyor. Hayata bir türlü tutunamıyor, köklenemiyor. Bilinçaltı biliyor ya, o çocuk kürtaj yapılan bebek, kardeşim doğmadı, ben hayata tutunamam.
Haksızlık gibi görüyor.
Evet, ona yapılan bir haksızlık.
Kardeşim öldürüldü diyor yani resmen.
Kardeşim yemiyordu, ben de yemeyeyim.
Evet.
O şimdi yiyemiyor diyor, o doğmadı yiyemiyor.
Evet.
Aşırı ya çok zayıf. Ya da kardeşim yiyemiyor, onun yerine de yiyeyim diyor. Bu sefer aşırı yiyor, kilo alıyor.
Çok kilolu.
Beden bunu tolere edemiyor.
Ve anne orada kürtaj olduğunda belki o çocuğun, yani var olan şimdiki çocuğunun, yaşayan çocuğunun en iyi anlaşacağı kardeşi göndermiş olabilir. Belki onun en zor anında elinden tutacağı dostunu, en iyi anlaşacağı diyorum ya, kanki giderler ya bu kardeşler, Allah ikiz gibiler, göndermiş olabilir.
Yani şimdi biz gelirken çok çok büyük, lütfen çok rica ediyorum genç annelere, yani düşün, aldırmayı düşünüyorsanız aldırmayın diye rica ediyorum.
Büyük vebali var, ne olur size yalvarıyorum. Hiç düşünmeyin, hiç hiç hiç.
Ama aldıracaksanız da bir kere daha derin derin düşünün. Bütün bunları duyduktan sonra geçmişte de kürtaj yapılmış annelere lütfen eğer işleriniz ters gidiyorsa, çocuklarınız hayata tutunamıyorsa, işe giremiyorsa, aşırı kilosu varsa, mutsuzsa ve anneyle ya da babaya soğuksa, mesafeliyse cezalandırıyor.
İşe giremiyorsa, mutsuzsa, donuksa, ya cezalandırıyor değil mi? Kardeşimi gönderdin. Ben o kardeşimi istiyorum diyor ruh.
Kesinlikle. Yani aynen öyle.
Beden bilmiyor, zihin bilmiyor.
Mutlaka kürtajınızı şifalandırın. Bununla ilgili seanslar alın. Ruhunuz hangi hocayı seçerse, ruhların seçtiği hocayla ne olur mutlaka en azından bir çalışma yapın.
Onunla bir çalışma.
Hani bazen ikincisi de gerekiyor ama mutlaka bir çalışma, bir çalışmada da çok şey çözülüyor ve o çocuğun yeri teslim edildikten sonra o zaten Yaradan'ın sevgi kaynağına gidiyor.
Evet. Çok fayda ediyor. Kesinlikle.
Ondan sonra bir bakıyorsun kardeşler, bu çalışmadan haberi olmamış evde yaşayan kardeşler İşe giriyor, hayata kökleniyor ve bakış açısı değişiyor.
Enerjisi değişiyor zaten çocuğu.
Enerji değişiyor çünkü.
Ama hocam bakın biz hiç kürtaj diye muhabbete başlamadık değil mi? Bu sohbete biz anne karnı diye başladık.
Anne karnı, anne karnı.
Oradaki kayıtlardan bahsedecektik. Eminim ekran başında şu sohbete, şu konulara ihtiyacı olan bizim dokunacağımız hayatlar var ki belki bir sürü hamile bizi şu anda izliyor. Çünkü bir sürü insan izliyor. Veya ailesine hamile olup da o çocuğu istemeyen var ve inşallah biz engel olacağız. Allah bizi vesile eylesin diyorum.
İnşallah katkı olmayı seçtik. Canlar, biz bu yayınlara gelirken bütüne katkı olmayı seçerek ve niyet ederek geliyoruz. Biz bunu anne karnı şifasından kürtaja getirdiysek, yani bugün buraya gelinmesi, bunun konuşulması gerekiyor.
Yani vardır bir hayır. Bir kürtaj sayemizde engellenirse ne mutlu bize.
Şükürler olsun derim ancak. Allah'ıma şükürler olsun derim.
İnşallah yazın sayfalarımıza valla. Ben Instagram'da Reiki kanalım, hocam Spiritüel Rehber sayfası, Şahinur Dolgun Yürek her hafta söylüyorum zaten.
Yazın.
Yazın valla bunu bize müjdeleyin. Hocam deyin ki filanca kürtaj olacaktı. Ben de sizin programı gösterdim, ikna ettik. Kızımız vazgeçti. Ve Allah o evladından hayır görmek nasip etsin.
Amin, amin.
Mucizesini, müjdesini yaşamak nasip etsin ki bize de o müjdeyi duymak nasip etsin.
Şükürler olsun. Biz de bu farkındalığa erişip de bu bilgiye erişip de size paylaştığımız için gerçekten şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
Evet. Buradan da çok güzel dönüşler geliyor değil mi hocam? Programdan böyle yorumlar, şeyler sayfamıza çok mutlu oluyoruz.
Özelden çok yazıyorlar hocam.
Evet.
Özelden dönüşler geliyor, seanslar alıyorlar, bilgi talep ediyorlar.
Bir de sizi bulamayan bana, beni bulamayan size sayfalarımızı soruyorlar.
Evet, aynı şekilde birbirimizin sayfalarını yönlendiriyoruz sevgili canlar.
Güzel oluyor. Evet.
Yine devam edebilirsiniz sorularınıza, şeylerinize. Özelden yazabilirsiniz. Reiki kanalım Feyziye Çıra, Şahinur Dolgun Yürek Spiritüel Rehber. Her ikimize ulaşmak için de birimize bile yazmanız yeterli.
Aynen, biz sürekli beraberiz. Olağanüstü çalışmalara imza atıyoruz Allah'ın izniyle.
Şükürler olsun.
Mutluyuz. Gururluyuz. Neden? İyi bir görev üstlendik değil mi hocam? Biz yaşam amacımızı bulduk.
Misyonumuz çok iyiymiş. Kesinlikle misyonumuzda katkı olmak varmış.
Herkesin bir fıtratı var, bir yaşam amacı var. İşte biz onları bulduk. Siz de bulanlardan olun inşallah diyoruz. Başka bir programda inşallah değerli hocamla, başka güzel konuklarımızla defalarca defalarca mutlu anlar geçirmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, iyi davranın lütfen.
Sevgiyle ışıkta kalın. Hoşça kalın.